Sen ciddi ciddi burada çalışmaya başladığının farkında mısın?
Ya sen de bana ciddi ciddi sinir yaptığının farkında mısın?
Baydım ama bütün gün elbiseler, kumaşlar, modayı takip etmekten seni takip edemiyorum.
Of, bazen sende ne buldum gerçekten hiç anlamıyorum.
Biraz baş başa kalsak ben anlatacağım sana ne olduğunu.
Lara, bak annem buradaysa hiç oturmadan geri gideceğim. Çok utanıyorum ondan. Aslında hiç gelmeyecektim ama çok konuşmaya ihtiyacım var. Kimseyle konuşamıyorum.
Ya ben sana bir cheesecake söyleyeyim şimdi. Sen de birazcık hava al, olur mu?
Ben de tırnaklarımı falan törpüleyeyim bari.
Ya İlker kusura bakma. Sizin programınız mı vardı? Ben böyle dan diye girdim ama.
Yok ya, sen keyfine bak. Biz öyle takılıyorduk zaten. Ya bu arada siz de otel adına dava açacak mısınız?
Ne davası?
E Ünal abi Feriha'nın ailesine tazminat davası açmış ya. Babamın hukuk bürosuyla çalışıyor da orada duydum.
Yok artık. Ünal abin de abartmış iyice ya.
Adam haklı bence. Hem ismini kirlettiler hem iş kaybına neden oldular. Sonra bizim kızımız kendi kaçmış. Yok yani öyle bir şey.
E dün bana o davayla ilgili hiçbir şey söylemedi. O zaman Emir'in de haberi yok. İlker çok teşekkür ederim. Bana Emir'le aramı düzeltme fırsatı verdin. Hoşça kalın. Feriha, baban uyandı.
E ne demiş? Konuşmuş mu? Beni sormuş mu hiç?
Tamam dur ben bir soluklanayım anlatacağım Feriha, tamam. Hadi oturalım.
Efendim?
Emir? Emir bir dakika bak kapatma ne olur. Çok önemli. Rıza amcayla ilgili.
Dinliyorum.
Ben dün senin olanlardan haberin olmadığını anladım. Bugün de bilmek isteyeceğim bir şey öğrendim. Baban Rıza amcalara tazminat davası açmış. Gazetelerde çıkan haberler yüzünden. Ben bilmek isteyeceğini düşünmüştüm sadece.
Sağ ol. Ee, benim çıkmam gerekiyor. Sen ben gelene kadar durursun değil mi?
Hı, tabii dururum sen merak etme.
Sağ ol.
Ne oldu, nereye?
Yok bir şey, birkaç işim var, onları halledeceğim. Sen babanı düşün hadi.
Bu toplantıya Sanem Hanım'ın ricasını kırmamak adına katılıyorum. Hisle ilgili.
Davayı geri çekeceksin.
Çık dışarı.
Davayı geri çekeceksin dedim. Duydun mu beni?
Alo. Güvenliği hemen toplantı odasına istiyorum.
İkinci kez haddini feci şekilde aşıyorsun. Üçüncüsünde senin için hiçbir şeyin garantisini vermiyorum.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Neyle tehdit ediyorsun beni? Ne kaybedeceğim ben? Para mı kaybedeceğim? Güç mü kaybedeceğim? Babamı mı kaybedeceğim? Kendi paramı kendim kazanırım. Senin paranla gücünle işim yok benim. Zaten gücünle paran dışında ne zaman babam oldun ki?
Ne bakıyorsunuz? Atın şunu dışarı.
Buyurun efendim, lütfen buyurun.
Davayı geri çekeceksin. Benim adım Emir'se sen o davayı geri çekeceksin.
Kim koydu lan senin adını ha? Hayvan herif! Atın şunu!
Emir Bey, lütfen çıkalım.